Hocamızın maç değerlendirmesiyle başlayacağız. Buyurun.
Öncelikle şöyle başlayayım. Ulu önderimiz, atamız 85. 85 yıldır özlemle anıyoruz. Minnettarız. Böyle başlamak istedim. Maça gelecek olursak öncesinde tabii ki bizim için buradan puan ve puanlar almak önemliydi. Maça iyi başladığımızı düşünüyorum. İlk yarı istediğimiz birçok şeyi iyi yaptık. Savunma anlamında ama hücum geçişleri yakaladık ama burada bitiricilikte biraz problemler yaşadık. Öne geçebilseydik tabii ki bizim için daha iyi olacaktı. İkinci yarı gene bir defansif bir hatadan dolayı geriye düştük ama sonra oyuncuların verdiği tepki iyiydi. Beraberliği yakaladık ama son dakikalarda gene talihsiz bir eşleşme. Oradan güzel rakibimize 2-1 mağlup duruma geçtik. Sonrasında tekrar oyunu çevirmeye çalıştık ama yeterli olmadı. Ama oyunun genelinden inanılmaz şekilde oyuncularımdan memnunum. Bugün istediğim birçok şeyi sahaya yansıttılar. Ama dediğim gibi çok üzgünüm. Puan alabilseydik bizim için moral olarak da iyi olacaktı. Önümüzde şimdi bir milli ara var. Tabii sakatlıklarla da uğraşıyoruz. Oyuncu kadromuz, milli takıma gidecek olanlar da var. Bu arada iyi çalışacağız. Ama bu maçta gördüklerim beni biraz daha memnun etti. İlerisi adına. Ama puan da alabilseydik bizim için moral, motivasyon olarak çok iyi olacaktı. Oyuncularıma emekleri için teşekkür ediyorum. Onlar adına da çok üzülüyorum. Verdikleri emeğin karşılığını alamadılar. Dediğim gibi bizim için oyun olarak iyi ama sonuç olarak kötü bir maç oldu diyebilirim.
Sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ olun.